Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün Covid-19 hasta tablosu 23 Ağustos 2021. Test sayısı 282.528, vaka sayısı 18.857, vefat sayısı 232, iyileşen hasta sayısı 15.833. Aşılamada birinci doz uygulama 46.317.869, ikinci doz uygulama 35.408.683, üçüncü doz uygulama 7.787.868. Aşılamalarda birinci gelen ilk 10 ilimiz Muğla, Çanakkale, Edirne, Kırıkkale, Balıkesir, Amasya, Tekirdağ, Aydın, Yalova, Eskişehir. Sonlardan gelen son 10 ilimiz Iğdır, Bayburt, Bingöl, Batman, Muş, Diyarbakır, Bitlis, Gümüşhane. Bunlar kavun içi renge dönmüş bulunmakta. Mardin ve Şanlıurfa hala kırmızılarda.